Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Victoria'da multiplayer serimizin 6. bölümüyle karşınızdayım. Kış aylarının vazgeçilmez olan Rusları tokatlama ayındayız. Aralık ayında. Hadi bismillah. Devam hocam. Senin ordu niye denizde ya? <laughs> Sen Kafkaslardan bayağı iteceksin ha. Bir de ben çıkartma atayım, ağzına ederim ha.
Tabii ki hocam.
Oğlum Ruslara gelmeye kalmamış ki. Rusların kimse yanında değil. Bir de var ya Avusturya'ya falan da gelse üf.
Savaş başlamak üzere hocam.
Evet. Benim ordu bir tık daha gelsin. Rusları orada da artı alacağım. Bir saniye abi, teknoloji.
Destur ya hak.
Ordudan neyse.
Adamların gemisi yok ya şeyde Karadeniz'de.
Aslında var. Orada vardı diye biliyorum. Bir ordu daha gelse.
Bilmiyorum artık.
33 daha birlik geliyor. O da gelsin. Ruslar orada eksi 5 değil de artı 5 yiyecek. Ama ben çıkartmadım abi. Hemen atayım. Ukka uk. Litvanya'dan mı atsam ya? Bence de Litvanya'dan atalım. Şu ordu.
Pazarlığı acaba bizi İran'la falan mı yapacak?
Ne?
<clears throat> Ya pazarlığı biz İran'la mı yapacaktık acaba?
Aa benim ordu yok burada. Abi şöyle 5 birliğin falan varsa şeyi göndersene Pers cephesine.
Bir saniye hocam.
10 birlik de olur, 5 birlik de olur. Orada eksi yemesin Pers.
Biraz para kasmam lazım.
Heh. Çok iyi. Ben de çıkartma yatayım. Bunlar fazla güçlenemeden hemen şeyi tokatlayalım abi. Seferberliği şeyini. Seferberliği arttırmadan. Çünkü 380 tabur falan <laughs> olur yani. 151 filosu var.
Rusya'nın zaten tek avantajı o hocam yani.
Filosu yüksek lan bunun, 151 ne? Ordu çıkamadı ya. Ah be. Saydı iyiydi. Bir deneme daha yapayım şöyle. John Seaton.
Yo çıktı, tamam, sıkıntı yok. Tamam çıktı orada.
İlerlemeye başladık hocam.
İlerleyin. Tam Pers cephesi de tutuyor, sıfır.
De biz bu savaşa girdik. Savaş tazminatı alamıyoruz, bir şey alamıyoruz. Ne anladım bu işten ya?
Hiçbir fayda. Ya sadece Pers'i koruyoruz abi şu anda.
Ama büyük bir ihtimal onun bir şeyi vardır ya bence.
Oğlum ama yok ki abi, nerede olabilir?
Çünkü adam isteyebiliyor. Umman isteyebildi. Umman mıydı? Kim girdi la bize? Pin miydi?
Oğlum çıkartma yattım, asker nerede benim?
Umman isteyebiliyor.
Bir saniye abi. Abi çıkartma yattım, ordu geri döndü. Böyle mantık var mı ya?
Acaba gemiyi ta kuzeye göndersek ne olur acaba? Ölürler mi?
Yo ölmezler, niye ölsün?
Sana desteği gönderdim hocam.
Eyvallah hocam. Benim ordu geldi. Tamam ben şeyden ilerliyorum abi. Şu ordu bölünmeleri acayip saçma olay. Ya bölünüyorum be adam. Adamın daha... Oo. Durum nedir hocam? Orada iyisin.
İyiyim de ben Mısır'a dalmam lazım diye.
Dalarım, mevzu değil. Mısır alırız ya.
Hayır, bir tane görev var. 29 ay içinde bitecek o yüzden.
E dal. Nasıl, ne görevi var?
Egemenlik altına al diyor da alamıyorum şu an. Savaştayım. Bu kötü oldu. Hızlıca bitirelim hocam. Sen Petersburg'a mı giriyorsun? Bütün ordunu sal.
Girdim işte ya, ben orada ilerliyorum. Konvoya mı ihtiyacımız var?
Acaba İran'ı gerçi İran'ı kabul etmiş olur mu?
Ya bilmiyorum, ellemesek de olurdu aslında da. Fantazi ya bizimki.
Saçma oldu.
Oğlum eksiyken adam...
Ben ilerliyorum ama nereden ilerliyorum onu anlamadım.
Abi senin ordu denizde savaşıyor bu arada.
İşte onu diyorum. Saçma bir şekilde yukarıya doğru ilerliyor ama sonra nereye ilerliyor?
Ya ordu abi savaş mekanizmasını ben de anlamış değilim.
Nereye alıyoruz biz? Denizi mi alıyoruz?
Oğlum sen kimle savaşıyorsun şu an burada?
Ben şu gideyim şu tarafa çekeyim orduyu.
Finlandiya büyüktü kalımı. Benim mesela 124 birlik 18 birliği şu an yenmiyor. Ordu bölününce hiç ilerlemiyor. Çok saçma o derece. <clears throat> Oh, 430 birlik oldu Pers'in. Herhalde Britanya Hindistan'a geldi abi. Abi senin ordu benim Pers'e geldi bu arada. Niye böyle bir şey oldu?
Hı?
Senin ordu Pers'e geldi.
Bilmiyorum ki.
Neyse. Bir şey olmaz. Çabuk biter inşallah. Değişik bir savaş oluyor ya.
Pers mi alıyor, Rus mu alıyor, hiçbir şey.
<laughs>
Karman çorman bir şey oluyor. Aha ben yukarıdan alıyorum. Tuna'nın oradan nasıl oluyor bilmiyorum.
Değişik değişik.
Denizde savaşı Bora'ya alıyorum hocam. Bizde böyle.
Rusları ilerlemesini durduruyoruz ya en azından şeyde, Perslerde. Uman ordusu Rusları indiriyor. Bu sefer Rus Uman'ı indiriyor. Nasıl oldu lan o? Ama muhtemelen savaş mekanizmasına detaylandırabilirler mi? Detaylandırırlar. Abi ne oluyor orada?
Nerede hocam?
Oğlum Efla isyan çıkmış.
Neyse yani bir su durdursana.
Ya ayaklanma mevzu değil.
Bir şey yapamam ha buraya.
Bir savaş şey benim de.
Tamam tamam onu hallederiz ya. Bir tane ordu gönderirsin.
Durdursana be. Dur göndereceğim bir tane hocam.
Şimdi gönderme ya, gerek yok.
6 birim ordu var la, bir şey olmaz, ne olacak?
Gönder o zaman.
Devam.
Hadi reis ya, savaş. Benim 124 birim ordu ilerlemiyor ki anasını satayım. Bir karargahı ele geçirdik. Rusya'nın karargahı çok ya. Yunanistan'da da ayaklanma çıkmış. Bir sevleyeyim 5x alayım abi.
Hocam.
Heh.
Hocam.
Ne?
Kırak dedim.
Ben mi?
Sen gitti mi oyun sende?
Yo, bende duruyor.
Kim oynuyor oğlum Osmanlı'yı o zaman? <laughs> Ben yokum şu an.
Ben şuradan değiştirmeye devam abi. Hocam Roma'ya...
Anasını satayım. Rus ordusu geldi 200K.
Nerede?
<laughs> Nerede bir bak bakalım.
O niye öyle oldu lan?
Ben de anlamadım niye 200 birden geldi.
Oğlum adamlar uyuyor muydu? Uyandırdık mı? Ne yaptık abi?
Ben de anlamadım ki ya. Benim general gitti.
Seferberlik geldi diyeceğim de yani komutanı...
Benim bütün ordu aşağıda İran'a yardım ediyor. Ya çok saçma oldu ya.
Neyse önemli değil hocam ya. Ben ordu olarak azım bu arada ya.
Ha, Yunanistan'da iç savaş çıkacak. Mısır ona yardım ediyor.
<laughs> Ne alakaysa değil mi?
Ne oluyor lan?
Ne gibi?
Ne oluyor? 80 tane şey geldi savaş. Bak ne oldu?
Ne oldu?
Bir bug oldu ama bilmiyorum artık.
Ne gibi?
80 tane Eflak'la savaş şey bildirimi geldi.
Oyun bir bağlı zaten abi. Suda savaşıyorsunuz siz hala.
Da yeniliyorum artık.
<laughs> Devam edeyim mi?
<laughs> Hep yeniyordum. Evet. Yok ya, profesyonel orduya geçirtmeyecekler beni. İlerleme sıfır.
Britanya Hindistan'ın ordu nerede ya? O da 500 ordu, 500 tabur falan getirmesi lazım. Bunun orduya ne oldu şimdi abi? Geri mi gitti?
Ben anlamıyorum ki ne oluyor.
Oğlum oyunda acayip feci bak oldu bence abi. Ne diyorsun?
Bence de bir bug'dan dolayıdır ya.
<laughs> Ordu kayboldu anasını adamın.
Benim Eflak'taki ordu da kayboldu.
Bir save'leyeyim bir saniye.
Nereye gitti?
Bir şeye basma save.
Benim Eflak'ta ordum vardı, kayboldu.
Hakkı rahmetine kavuştu.
Hem toprak alıyor hem de kayboluyor.
Bir 5x aldım, hızlı hızlı ne olacak bakalım. Çok da bir şey yapma abi 5x'le.
Ya buraya gelmişler.
Bir şey yapacaksan durdurayım.
Bir dur dur. Dur dur.
Durdurdum.
Eflak'a süremiyorum. Eflak'a ne oldu? Barış mı oldu? Ben anlamadım.
Eflah savaşı yok ki şu an abi. Yo var.
Nasıl yok lan? Var. O da bağda kaldı işte, onu diyorum.
Neyse devam et. Yapacağız çare yok.
Bu ne saçma iştir arkadaş.
Aa, ordusu yeni geldi Rusya'nın.
Ordu da
Tekrar Kırım'a. Devam edeyim mi?
Oy oy. Evet. Oyun daha sıkıntılı dönemde hocam.
Abi 126 birliğimle ben hala 14 birliği alamadım bu arada. Nasıl oluyor ya? Aa, benim bir ordu gelmiş buraya. Çıkartma da atayım arasını. Simit. Gel hocam. Siz çıkarsınız hocam.
İlginç şeyler oluyor. Bizim ne işimiz var bu savaşta hocam ya?
<laughs> Ya evet ben dedim abi.
Denemek için bastık, keşke basmayaydık ya. Ortalık karıştı boşuna.
Abi biz videoya başlamadan önce, yani seriye başlamadan önce de dedik yatırım. Bizim kafamıza sıçayım.
Onun dışında her şeyi yaptık hocam, merak etme.
Evet evet. Ya bu oyun savaşma değil. Savaşma istiyorsan gidersin Oy 4 oynarsın. <clears throat>
<laughs> Eflahı hallettim hocam.
Bu savaş neden bitmiyor ya?
Ya tamam yeter ya.
Bak ordu yine kayboldu abi Kırım'daki. Bir CE diyor, bir CE <laughs> diyor. Britanya Hindistan niye hiçbir yararı yok bize abi?
Ne bileyim hocam ya. 200 tane ordusu var. Şey netice kadar toprağı alamadı.
Pers'in. Evet orayı bir alsa rahatlayacağız bu arada.
İyi ters ya.
Bir alsa rahatlayacağız abi orayı. Ama ben çıkartma atmışım. Oo! Sonunda. Aga sonunda.
Bitti mi?
Bitti bitti, savaş bitti.
Hemen ben bir durdur hocam be.
Dur dur dur.
Durdur. Ya bana niye bu bildirim 35 kere geliyor ya?
Oy. 140K gelirim var abi.
Sana kaç tane geliyor bildirim?
Hiç gelmiyor, ben savaşta değilim ki.
Yok şey, barış anlaşması bildirimi geliyor.
Abi oyun bayağı feci bug'a girmiş.
Neyse şu Mısır'ı ben bir şey yapayım artık.
Oğlum oyun gitti sandım yine bak.
Bir saniye hocam. Kukla mı yapacağız, Dominion mu yapacağız? Kukla olursak ne oluyor?
Abi Dominion etki gibi bir şey herhalde. Kukla yap.
Şimdi dur bir dakika. Trablusgarp bizim neyimiz?
Oha! Alo.
He?
Rusya'nın bir gücüne bir bakar mısın?
Ne oldu?
Askerler. 614 artı 500 yani 1000 tabur çıkarabiliyor.
Nerede yazıyorum?
Bilgiye bas saatlik.
Oha.
Oğlum oyundaki o 200 asker katıldı, nasıl oldu? Baga mı girdi oyun?
Canı istemedi demek ki savaşmak.
Abi baga girdi. 200 o adamın askeri. Durdurdum.
Bir saniye hocam bekle.
Eflak düzelmiş ki abi.
He, o iflahı bitirdik.
Hı, tamam.
Bir saniye.
Kumaş.
Nerede yazıyor ya Osmanlı ülkesine?
Kumaş kumaş kumaş.
Ya da bir maç.
Ha, kuklaymış evet. Mısır'ı da kukla yapalım hocam.
Ne abi? Kime savaş açacaksın?
Mısır'a kukla yapacağım.
Sevleyelim abi ya.
Sevle.
Sevledim. Bir de videoyu noktalayak.
Olur hocam.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Her zaman açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklarına yer almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.